Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim dondurma kaşığıyla çok güzel ve lezzetli bayatlamayan damla çikolatalı kurabiye yapacağız. 200 gram odasında tereyağımı karışım kabım içerisine aldım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı nişasta, mısır veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Güzelce yoğurdum. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Unun üzerine de bir paket vanilya ve bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. Ele yapışmayan bir kıvamı olacak kurabiye hamurunun. Şu ana kadar 3 su bardağı un kullandım. Bu tarif için yeter olacaktır. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi içerisine bir çay bardağı damla çikolata ilave ediyorum. Damla çikolatası ilave ettikten sonra çok fazla yoğurmayın. Bu şekilde parmak uçlarınızla karıştırın. Çikolatalar erimesin. Bu tarifte ben dondurma kaşığı kullanacağım. İsterseniz farklı bir aparat kullanabilirsiniz ama dondurma kaşığı çok güzel bir görsel veriyor. Kaşığımızı bu şekilde alalım ve içerisini dolduralım. Elimizle de bu şekilde bastıralım ve kaşığımızdan çıkartalım. Şeklini görüyorsunuz. Çok güzel bir şekli var. Ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi yerleştirelim. Mutlaka denenmesi gereken tariflerden bir tanesi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifi isterseniz dondurma kaşığınız yoksa sade yuvarlakta hazırlayabilirsiniz. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlayarak kurabiyemizi hazırlıyoruz. Kurabiyelerimi tamamladım. Tam hazırladığım malzemelerden bir tepsi kurabiye elde edebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında kurabiyelerimizi 15-20 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Mutlaka fırınınızı önceden ısıtın. Önce ısıtmazsanız kurabiyeleriniz dağılır. Kurabiyelerim fırından çıktı. Fazla üzerinin kızarmasına gerek yok. Sadece gördüğünüz gibi bu şekilde kızarıyor ve altı böyle.
Kıvamı da bu şekilde ağızda dağılıyor. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.